Selamünaleyküm arkadaşlar. B6.5 Passat'ımızın su giderlerini temizleyeceğiz şimdi. Bakın arkadaşlar. Volkswagen grubu Passat'lar, daha doğrusu bütün araçlarda cam önlerinde bu bölgelerde su giderleri var. Bakın gördüğünüz gibi şurası şu an burası temizlendi. Kış aylarına girmeden önce mutlaka ve mutlaka bu su giderlerini temizledin. Çünkü havalardan, tozlardan, ağaç yapraklarından ötürü buralar tıkanıyor ve motor kontrol ünitesi burada arkadaşlar. Bu bölüm su doluyor. Su dolduğu zaman da beyine su almış oluyor ve ikincisi de su giderleri su dolduğu zaman yağmurlu havada yağış şiddetine göre bu bölüm komple su doluyor ve araç buradan göğüs bölümünden sağ ayak bölümüne kalorifer motorunun içinden doğru su veriyor. Bununla alakalı bilginiz olsun. Şu bölümden hem buradan su alıyor, suyun yağmurun şiddetine göre su gideri tıkandığı zaman bu hazneye kadar su doluyor ve buradan aracın içine doğru su alıyor araçlar ve bu da kokuya neden oluyor. Ve bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç sahibi abimiz telefonuyla az önce çekti. Biz çekimi biraz geç başladık. İç bölümü temizledik normalde. Hem havayla hem de makineyle pisliğini çektik. Şu anda burası da gördüğünüz gibi Passat B6, B6.5, B5, B7 bütün araçlar için bu geçerlidir. Bununla alakalı dikkatlerinizi çekmek isteriz. Su giderleri temizlenmeyen araçlarda uzun vadede motor beyinleri yanıyor, bilginiz olsun. Silecek motorları sudan ötürü tıkanma, yani pastan ötürü kilitlenme yapıyor ve silecek motorları yanıyor. Bunlara dikkat çekmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi buraya, bu bölgeye dolan su buradan doğru aracın içine su veriyor. Zaten bu aracın şikayeti de içeriye su almaydı. Bu bölümden doğru. Şu anda sorunu giderildi. İyi bir sürüş için mutlaka ve mutlaka uzun vadeli araç kullanmak için mutlaka her kışa girmeden cam ön ızgaraların önündeki su giderlerinizi mutlaka ve mutlaka temizletin derim. İyi günler, iyi sürüşler diliyorum.